İstanbul'un en tarihi semtinin sokaklarında dolaşıyor.
Semtlerinden birini.
Evet, Balat'a.
Yani sabahın bu saatlerinde bir yemeği bu kadar mutlulukla yiyen bir insan hayretler içindeyim.
Evet, Teoman'a benzettim. Yani dışarıdan soğuk bir nevale ama tanıdıkça tatlılaşıyor.
Tereyağı, tereyağı, kaşar peyniri iyi bir böyle Trakya kaşarı muhteşem oluyor.
Tereyağı, peynir biraz. Evet.
Ya durun ya. Tahrik etmeyin. Birisi su böreğiyle, bir tanesi pideyle.
<laughs> Pideyle.
Biraz biraz konuştuk, böreği isteyeceğiz zaten.
Getiririz ya birazdan.
<laughs> Onun için biz kalkalım yavaş yavaş.
<laughs>
Ana yemekte mesela ben buradan atlayıp da bir delikanlı olsam, sağlam yiyici.
Sonra yiyeceğiz zaten.
Seyirciler şimdi gülüyordur galiba. Yani
Ben gülüyorum, seyirciler haydi haydi gülecek.
Görevimiz Yemek, Cumartesi beIN GURME'de.